Yer Sivas. Sivas. Sivas'ta bir halk otobüsü şoföründen bahsedeceğiz. Yolda tesadüfen gördüğü yaşlı bir kadını araca aldı. Ve güzergahtan çıkıp evinin önüne kadar bıraktı. Özel halk otobüsüydü. Evet, şoförü de kimdi? Tolga Yılmaz. Ve kendisi bu sefer sırasında yolda gördüğü yaşlı bir kadını fark etti ve hemen durdu. Yılmaz soğukta üşüyen kadına montunu verdi, teklif etti ve montu ne yaptı kadıncağız? Almadı. E, yemek teklifini de reddetti yaşlı kadın. E, ama evine kadar bıraktı Yılmaz ve bir kızı dışında kimsesi olmadığını söyledi. Otobüs şoförü onlar bizim baş tacımız dedi. Evet, gerçekten burada e, insanlığın rota değiştirdiği. Niye? Artık böyle kime elini uzatıp bir iyilik yapayım desen farklı şeyler karşılaşıyorsun. İşte gel kızım bir iki poşet var taşıyamıyorum diyen bir insanın yanına gitsen işte arkadan iki kişi geliyor, burnuna koku moku koklatıyorlar.
Evet.
Artık kime ne elimizi vereceğimizi şaşırdık. Gerçekten yani bilemiyorum, güzel bir haber. Allah iyileri, kalpleri huzurlu dolanları artırsın ama inanın ben iyilik yapmaya korkuyorum.
Sevgili Ayten, şöyle söyleyeyim.
Bu bir gerçek.
Biz iyilik yapmaktan korkmayalım.
Buyurun.
Hiçbir şekilde.
Tanımadığım birine yaklaşamıyorum.
Bakın, hiçbir şekilde korkmayalım. Bu örnekler var.
Evet.
İşte sevgili bu otobüs şoförüydü herhalde. Tebrik ediyorum gerçekten. Yüreği temiz ya, yüreği temiz. Başına gelecek olursa olsun yüreği temiz ya. İyi niyetli yaklaşmış, kadın almış, montunu çıkarmış, vermiş ya. Bizim insanlarımız var böyle. Geçen de İzmir'de bir okul müdüresi, okul müdüresi evet, beslenme çantası olmadan gelen bir çocuğu fark ediyor. Gönüllü anneler oluşturuyor. Yani yüreğe bak, gönüllü anneler oluşturuyor. Beslenme çantasına bir şey koymadan gelen bir kadın ordusu buluyor.
Ya.
Ve okuldaki o çocukların beslenmesine katkı sağlamak için. Bence bu öğretmenin alınıp bence İl Milli Eğitim Müdürü yapılması lazım. Yine bir hemşire vardı, hatırlarsanız yine siz vermiştiniz haberi. Ee, kütüphane, yine bir sanatçı vardı, flüt eğitimi vermişti.
Kütüphane. Antakya'da. Evet. Evet. Pirinç.
Yine bir ebe vardı, kar kışta üç dört köye gidip yardım ediyor.
Evet, evet.
Bu insanları devletimiz bak hep cezalandırıyor diyoruz ya.
Evet.
Asıl bu insanları alıp liyakatli oldukları zaten belli, görülüyor.
Değil mi?
Bunları değerlendirmeli, bunları şey yapmalı. Yani o hemşireyi alıp devletin bir hastanesinde baş hemşire yapabilir. İşte o öğretmeni alıp o ilçede, hangi ilçede Milli Eğitim Müdürüyse ya da hangi hangi ilde e, okul müdürüyse o ilin tüm samimiyetimle söylüyorum Milli Eğitim Müdürü yapabilir. Mevzuatımız buna yeterli, var, e, uygun. E biliyorsunuz yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilginç yasalarımız var. Bir e, Kaymakamı hiçbir şekilde eğitim almadan atayamıyorsun bir ilçeye.
Evet.
Ama o ile o, o ildeki bütün kaymakamları yönetecek valiyi e, kanun hükmünde kararnameyle atayabiliyorsun. Yani bugün hükümet isterse sizi Ayten Hanım'ı der, siz Ankara valisisiniz diyebiliyor. Ama sizi Çankaya kaymakamı yapamıyor. Bu yasalarımızda mevcut. Veya yine şöyle bir şey söyleyeyim. Eğitim almamış, yani polis okuluna gitmemiş, akademiye gitmemiş birini e, polis yapamazsın.
Evet.
Kesinlikle polis yapamazsın. Mutlaka ya polis okuluna ya akademiye gitmeli. Ama tüm polislerin, tüm valilerin, tüm kaymakamların, tüm belediye başkanların başına e, Ayten Hanım'ı getirip İçişleri Bakanı yapabilirsin. Yani yasalarımız mevzuat olarak uygun. İsterse hükümet yapabilir. Bu tür kalbi temiz, gönlü temiz, gerçekten iyi niyetli insanlarımızla devletin ilgili kurumlarının başına getirmeli. İşte o hemşire gibi, flüt sanatçısı gibi, e, okul müdüresi gibi ve otobüs şoförü gibi.
Evet.
Mesela otobüs şoförü gerçekten şoförler cemiyeti tarafından alınıp ödüllendirilmeli. Yani biz iyilik yaptığımızda başımıza bir şey gelecek diye korktuğumuzda tüm samimiyetimle söylüyorum, kötüler kazanacak. Biz korkmamalıyız, iyilik yapmalıyız. Evet, bu benzer olaylar var. İşte baygınlık geçiren bir kadına bir başka kadın yaklaştığında kadın dönüp bir şey koklatıp kadını alıp arabaya götürüyor.
Evet yani kesinlikle.
Bir çocuğu sevmek için yaklaşıp annesinin dikkatini dağıttıktan sonra çocuğu kaçırabiliyor.
Tabii tabii.
Dikkatli olmalıyız, iyiliği iyi yapmalıyız. Yani ya bir de şu var, işte mübarek Ramazan ayına giriyoruz. İslam inancına da göre zaten diyor ki önce ailene, sonra akrabalarına, sonra komşularına. Ya biz aileden koptuk ya, biz akrabalarımızdan koptuk, biz çevremizden koptuk. Yani iyilik yapmaktan biz kaçınmayalım. Ne kadar ben yapmayacağım dersen de senin kalbin güzel, yapacaksın iyilik.
Bakalım yani zaman gösterir. Yol hani ya ben hayır tanıdıklarıma yapıyorum.
Yok. Ya iyilik yapıyor, görüyoruz zaten. Yapıyoruz.
Tanıdığımın tanıdıkları oluyor mesela. Hani güvenilir. Tamam, elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Bir de ben hazır bu otobüs şoförlerinden bahsetmişken çok kısa bir şey söylemek istiyorum buradan. Hani bilmiyorum izlerler mi artık, izlerseniz de buradan size gelsin. İşte bazı otobüs şoförlerimiz gerçekten belki yaşadıkları sıkıntılar var. Bilemiyorum. Bakın hepimiz bir şeyleri evde bırakıp buraya gelip oturuyoruz, doğru mu? Yani mutlaka hayatımızda her şey olabilir. İnişler, çıkışlar, sendromlar, depresyonlar. Ama bunları biz ne yapıyoruz? Savaşıyoruz. Hayat bir savaş. E şimdi bakıyorum, geçen bindim. Ya otobüste çoluk çocuk var arkadaşlar. Yani bu işi yapamıyorsanız bırakın. Bak derhal anahtarı bırakın, gidin başka bir iş bulun.
Yani
Çarpışan oto gibi gidiyorlar değil mi? Ben de denk geliyorum onu.
hayır, yandakine kızıyor, açıyor camı, oradan bağırıyor, affedersiniz ya ağzı yapmayın ya, bak orada taşıdığınız yolcu ya yolcu orada bir birey, e, sizin e, siz bir örneksiniz bir de orada yani. Çoluk çocuk var, kadın kucağına almış altı yaşındaki kızını falan. Sizin o küfürlerinizi duymak zorunda değil.
Var var. İşte
Yani lütfen biraz sinirlerinize hakim olun.
kötü örnekler olduğu gibi iyi örnekler de var.
Yapamıyorsanız bırakın.
İyi örnekleri biz, biz iyi örnekleri
Evet.